1 atm basınç altında ve oda sıcaklığında bulunan X2 ve Y2 maddelerin sıcaklık zaman grafikleri aşağıda verilmiştir. 3 ve 4 ile belirtilen zaman aralıklarında her iki maddede sadece titreşim hareketi yapabildiğine göre hangisi yanlıştır? Arkadaşlar sadece titreşim hareketi yapıyorsa o zaman burada fiziksel halimiz katı demektir. Bakın burada sıcaklık arttığı için burada hal değiştirecek. Katı artı sıvıdan sıvıya gitmiş olacak. Burada ise soğuma grafiği var. Yani burası da yine katı artı sıvı, donma, burası ise sıvı. X2 oda koşullarında sıvı haldedir demiş. Arkadaşlar oda koşulları 25 derecedir. Ve X2'nin 25 santigrat derecede bakın şurada bulunduğu fiziksel hal sıvıdır. İfademiz doğru. Y2'nin normal kaynama sıcaklığı 113,7 derecedir demiş. Şimdi Y2'ye baktığınız zaman kaynama sıcaklığı biz burada göremiyoruz arkadaşlar. Çünkü sıvıdan gaza geçen nokta olması lazım. Yani şu grafiğin devamı olması lazım. Burada verdiği sıcaklık ise katı artı sıvı yani erime noktasıdır. Bu yüzden yanlış. İşlem sırasında X2'nin toplam enerjisi azalır. Evet, soğuma grafiği olduğu için enerji azalıyor. 2 ve 5 zaman aralıklarında maddelerin potansiyel enerjileri değişir. 2 ve 5 fiziksel hal değişimi olduğu için potansiyel enerjilerinde değişiklik meydana gelecek. İşlemler sonrasında X2 daha düzenli hale geçerken ki evet sıvıdan katıya geçtiği için daha düzenli. Y2'nin tanecikleri arası uzaklık artmıştır diyor. Bakın arkadaşlar burada katıdan sıvıya gittiği için tanecikler arası uzaklık artıyor. Bu yüzden ifademiz doğru. Yanlışı sorduğu için cevabımız B seçeneği gelir.